Sinan abi selamlar.
Selam Zübeyde.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Transfer döneminde sonuna yaklaşırken yavaş yavaş son transfer analizlerimizi yapıyoruz kış dönemine dair. Bugün kimi anlatıyorsun bize?
Sam Adekugbe. Dur düzelteyim burada. Kanadalı spikerler Adekugbe diyor. Biz Adekugbe diyoruz da telaffuzlara çok takılıyor arkadaşlar. O yüzden kendi milli takımının maçlarındaki <laughs> telaffuzunu söyledim. Adekugbe diyorlar. Biz Adekugbe diyelim tabii ki.
Ya ben bu adama Adekugbe demem. Çok tatlı minnoş ama Adekugbe bence de.
<laughs> Peki.
<laughs> Başlayalım istersen.
Tabii.
Kısaca kimdir Adekugbe?
Adekugbe İngiltere'de doğmuş aslında ama ondan sonra küçük yaşlarda herhalde Kanada'ya gidiyor. Kanada'da öğreniyor futbolu. MLS'te oynuyor bir süre ve 21 yaşındayken tekrar İngiltere'ye, Brighton'a dönüyor Championship'te. Çok fazla oynayamıyor. Orada zaten kiralık deniyorlar. Olmuyor. Bu sefer İsveç'e kiralık gönderiyorlar, Göteborg'a. Orada da biraz oynadıktan sonra da Norveç'e geçiyor. Vålerenga'ya geçiyor ve orada 2,5 sezon oynuyor. Son sezonunda Ömer Erdoğan ekibiyle birlikte izliyor ve oyuncuyu beğeniyor, transfer ettiriyor Hatay'a. Ve Ömer Erdoğan'ın Hasan'la bir röportaj yaptılar. Küçük bir Hasan aradı. Güzel bir anekdot aldı ondan oyuncuyla ilgili. Ömer Hoca'nın çok istediği bir oyuncu olarak transfer ettiriyor takımına. Ömer Hoca'ya göre de geçen sezonun Şubat ayına kadar ligin en iyi bek oyuncusu, sol beki. Ama ondan sonra biraz maaşlar aksıyor anladığım kadarıyla Hatay'da ve o dönemden sonra Hatayspor çok kötü bir düşüş yaşamıştı. O da takımla birlikte çok geri gidiyor. Bu sene benim öğrendiğim Volkan Hoca çok tutmuyor Hatay'da. Hatta Kaan'ı oynatmaya çalışıyor. 2-3 hafta kestiği oldu ama Adekugbe Dünya Kupası'na gitmeden önce sanırım Volkan Hoca ile konuşmuş. Hani ben Dünya Kupası'nda oynayacağım hocam, o yüzden oynamam lazım diye. Orada da oynatmış. Dünya Kupası'nda da süre aldı. Oynadığı maçlar oldu. Ama Adekugbe yerine de Kaan oynadığında çok da dolduramadı yani orayı. Genelde yine ilk 11 oyuncusu ağırlıklı olarak da oynadı bu sezonda. Şimdi de 28 yaşında artık Adekugbe ve kariyerinde ilk defa bu kadar büyük bir takıma geçiyor. Bu biraz yüksek bir sıçrama oldu. Çünkü Vålerenga, Hatay, Göteborg, Championship falan hep baş altının da altı gibi. Direkt başa biraz yüksek bir sıçrama oldu. Bakalım bunu kaldırabilecek mi? Onunla ilgili de başka bir antrenörüyle de konuştum. Kendisiyle uzun çalışmış. Onun ismini vermeyeceğim için daha böyle açık sözlü konuştu kendisi hakkında. Onunla ilgili iyimser bir düşüncesi var. Adekugbe'nin daha kaliteli bir takımda daha iyi olabileceğini, daha adapte olabileceğini söylüyor. Onu birazdan konuşuruz detaylı.
Peki nasıl bir futbolcu Adekugbe?
Şimdi Ömer Hoca'nın güzel açıklamaları var Hasan'a bizim.
Ellerine sağlık bu arada aslında.
Oradan söyleyeyim, direkt okuyayım hatta Hasan'a söylediklerini. Oyuncuyu Norveç zamanlarında bizzat takip ediyordum diyor. Çok isteyerek transfer ettirdim. Oyunun her iki yönünde çok iyi oynayan bir bek oyuncusu. Bu doğru. Çift yönlü oynuyor. Geçen sene Şubat'a kadar bizim de zirvede olduğumuz bölümde ligin en iyi sol bek oyuncusuydu diyor. İddialı bir yorum.
Sonra içerideki maddi sorunlarla beraber takımın ve Adekugbe'nin performansı düştü. Bir sol bek olarak oyun kurmaktan çekinmeyeceğiniz bir isim. Ayağı çok temizdir. En iyi özelliği hızı olarak söylemek gerekir. Her oyuncunun geliştirmesi gereken özellikleri vardır ancak Adekugbe'nin bariz bir eksiği olduğunu düşünmüyorum diyor. Şimdi buradan tek tek gidelim bunların üzerinde.
Özetini yapmış zaten, evet.
Şimdi Ömer Hoca tabii eski teknik direktörü olduğu için ve aldırdığı olduğu için çok negatif konuşamaz zaten. Ama üzerinden geçmek lazım bunların. Oyunun iki yönünde oynadığı doğru bir kere. Hücuma da çıkmayı seviyor. Savunmada da savunma görevlerini yapmaya çalışan bir oyuncu. Oyun kurmaktan çekinmeyeceğiniz ayağı çok temiz bir isim diyor. Buna birazdan böyle detaylı gireriz ortaları ile ilgili. Bence ayağı ortalama, vasat diyebiliriz. Ama sürekli kafasını kaldırarak oynamaya çalışan ve görerek oynamaya çalışan bir oyuncu olduğu için ve soğukkanlı bir oyuncu olduğu için bu oyun kurmada ve top kullanmada ciddi bir artı yazıyor. Hem görerek oynuyor hem de sakin oynuyor. En iyi özelliği hızı demiş. Bu zaten hani çok bariz, çok kısa süre izlemede görülen bir şey. Hatta son dönemde Başakşehir maçında böyle Gareth Bale gibi sol kanattan tek başına gittiği bir pozisyon var. Onu koyarız buraya. O da gösteriyordu. Ama bir şart düşeyim. Galatasaray maçında denedi aynısını Sacha Boey'a karşı. Sacha Boey şöyle bir omuz attı, taç çizgisine gönderdi. Nereye gidiyorsun dedi yani. Herkese de yemiyor yani, onu da söyleyelim. O kadar da hızlı değil. Hızlı da yani o kadar da değil. Bazısına işlemiyor. Ve son olarak her oyuncunun geliştirmesi gereken özelliği vardır ama Adekugbe'nin bariz bir eksiği yok demiş ya hoca. Bu bana hep şeyi düşündürüyor Zübeyde. Frank Rijkaard'ın sözü. Her şeyden biraz var ama hiçbir şeyden tam yok diyordu Türk futbolcular için. Adekugbe de biraz öyle. Altyapısı iyi olduğu için belli böyle büyük bir eksiği yok ama bir özelliği de müthiş, bu özelliği de harika dediğinde yok. O yüzden çok ortalama bir oyuncu. Hatta benim onun antrenörüyle ilgili konuşmam, eski antrenörüyle ilgili konuşmamda da şey demişti adam kabaca. Ne öldürür ne güldürür <laughs> demişti. Hani birçok özelliği ortalama civarında bir oyuncu.
Tekniğini biraz açalım istersen Sinan abi. Ortalarından bahsedeceğim biraz daha detaylı demiştin. Nasıl ortaları?
Patrick Van Aanholt'tan dolayı çok sıkıntı yaşadığı için Galatasaray son dönemde oraya özellikle baktım. Ben 50'den fazla ortasını izledim çok eski şeye kadar. Bir kere bol bindiren bir oyuncu olduğu için, bol bol gelen bir oyuncu olduğu için orta kesecek de çok fırsat buluyor açıkçası. Hücuma desteği oldukça iyi yani o açıdan söyleyeyim. Kazımcan gibi o da bindiriyor. Son dönem ortalarına biraz böyle fotoğraf olarak bakalım. Gaziantepspor maçında mesela 24. dakikada bir bindirmesi var ama ortası bel hizasında. Aslında tekniğinin vasat olduğunu da bence orta kalitesinden anlaşılabiliyor. Aynı maçta yine bu kez uzaktan bir orta kesiyor ve tam kafasına isabetli bir orta bu. Ama bombeli kestiği için, sert bir orta olmadığı için takım arkadaşının kafası da bombeli olmuştu. Ve bir pozisyon daha burada mesela sıfıra inebiliyor son pozisyonda ve bu sefer çok güzel bir şekilde geriye pası çıkarıyor El Kaabi'ye ve bir Şut pasına dönüşüyor bu. Dikkat edersen kenar ortalarında önünde oyuncu yoksa, sıfıra inebilmişse o zaman daha iyi ortaları var. Çok daha isabetli. Ama önünde bir oyuncu varsa kendi dribbling meziyetiyle onu geçip de orta kesmesi çok çok az. Bazen hızıyla vurup geçip orta kestiğini gördüm. Galiba bir Trabzon maçında yapmıştı bunu. Ama genelde dribbling olayı böyle geniş alan bulursa hızıyla yapabildiği bir şey. Tekniğiyle yapabildiği bir şey değil dribbling. O yüzden önünü boşalttığındaki ortaları iyi. Galatasaray maçında da böyle önünü boşaltıp kestiği güzel bir orta var. Hatta penaltı beklemişti Hataylı oyuncular o pozisyonun devamında. Ama önü kapalı olduğu zaman biraz daha bel hizasında ortalar yapan veya ortalarda biraz daha zorlanan bir oyuncu. Özetlersem Patrick Van Aanholt'tan bence orta kalitesi daha iyi. Ama Kazımcan ve Sacha Boey seviyesinde. Vasat yani. Dubois kadar da iyi değil. Dubois'un mesela hepsinden bir tık daha iyi bence orta kalitesi. Ama Adekugbe'nin de ortalama olduğunu düşünüyorum bu konuda. Türkiye'nin vasatında olduğunu düşünüyorum.
Bir de asistlerini soracağım sana.
Yani şimdi kariyerinde çok az asisti var. Ama asistlerine de baktığımız zaman yine sıfıra inebildiğini ve rakiplerin bloklama ihtimalinden kurtulduğunu görüyoruz. Yani önünde kimse kalmamış, sıfıra inmiş ve oradan kafasını kaldırabildiği için ve sakin bir oyuncu olduğu için kafasını kaldırıp bakıyor ve içerideki boş adamı görüyor. Trabzon maçında böyle bir asisti var. Diouf'a yapmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam son dakika golüydü. Kanada milli takımında böyle bir asisti var. Sıfıra iniyor, kafasını kaldırıyor ve güzel bir şekilde asist yapıyor. Adekugbe'yi biraz sıfıra indirmek lazım. Ama Hatay'ın oyun anlayışında da çok fazla bek sıfıra inemiyor. Çünkü Lobjanidze ve El Kaabi önünde kim oynarsa o direkt gole pas istediği için Adekugbe oraya daha çok dikey paslar atıyor. Yani ama Galatasaray'da mesela daha hücum kuruyorlar. Kanatlar çok içeri giriyor ve bekler sıfıra kadar iniyor. O yüzden Galatasaray'da Adekugbe'yi daha çok sıfıra indirebilirler ve hücum özelliklerinden bence daha çok faydalanabilirler Galatasaraylı oyuncular. Ya bu şeyle de örtüşüyor aslında. O yabancı antrenörün şey demesi vardı ya, hani hiç bu kadar üst takımda oynamadı. Bu kadar üst seviye bir takımda oynadığı zaman daha hücumda daha farklı şeyler yapabilir fikrine biraz o açıdan uyuyor. Mertens'tir, Sergio Oliveira'dır. Onlar daha fazla sıfıra indirecektir diye düşünüyorum Adekugbe'yi. Çünkü bindiriyor kendisi.
Yani o sözü de her şeyden biraz biraz var ama hiçbir şeyden tam yok sözü de. Yani şimdiye kadar oynadığı takımlar belli bir oyun planı, belli bir savunma planını gerektirdiği için kendi özelliklerini, hücum özelliklerini sivriltecek bir alan da bulamamış olabilir kendine. Yani Galatasaray'da bu açıdan uygun olabilir. Oyun görüşü ve kafasını kaldırabilmesi demiştin Sinan abi. Şimdi şeyler, özellikle savunma oyuncuları, özellikle bekler hatta kafasını kaldırabilen bek bizim için bir veli nimet. Lig için, Süper Lig için.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Şimdi burada bizim altyapımız çok eksik. Ben de mesela futbol oynarken bunu çok geç söylemişlerdi. O yüzden adapte olmakta çok zorlanıyordum. Kafamı kaldıramıyordum top ayağımdayken. Çok erken yaşta öğretilmesi gereken bir şey. Ve aslında zannedilenin çok farklı tarzında bir oyuncu Adekugbe. Yani insanların düşündüğünden çok daha farklı. Onu birazdan açacağım. Burada mesela oyun görüşü ve uzun pasları ile ilgili çok güzel sekanslar var. Onlardan Yine görüntü görüntü gitmek lazım. Mesela son Gaziantep maçında Bertuğ iki stoperin arasına koşuyor. Ertuğrul ve Djilobodji'nin arasına koşuyor. Onu böyle hemen maçın başında çok güzel bir şekilde arkaya kaçıran bir uzun pasını görüyorsun. Aynı maçta korner dönüşünde en arkada Adekugbe'yi bırakıyorlar çok doğru bir şekilde. Çünkü hem çok hızlı bir oyuncu hem de sakin bir oyuncu. Mesela top geride ona geliyor. Rastgele tekrar ileriye şişirmek yerine arka direkte El Kaabi'ye isabetli bir uzun pas atıyor. O da tehlike yaratıyor. Trabzonspor maçında biraz baskı altında ve biraz bekliyor. Onlarda şey var. Kanat oyuncuları savunma arkasına koşu attığı zaman rakip savunmayı geri itiyorlar. Ve o geri itilen yerle orta saha arasına, yani rakibin orta sahasıyla savunması arasına, o maçta Trabzonspor savunmasının önüne Bucema veya Ribeiro orta saha oyuncuları hemen oraya kendini boşa çıkarıyor ve savunmadan oraya pas istiyorlar. Mesela burada da Adekugbe baskı altında bir kendine hızıyla bir alan yaratıyor ve hemen biraz uzun top atıp Bucema'yı rakip savunmanın önünde topla buluşturuyor. İyi bir pas o da. Galatasaray maçının başında yine Nelson'un arkasına sarkıyor Bertu. Ona yine uzun bir top atıyor. Bertu orada omuz atmıştı. Faul çalmıştı hakem ama bence biraz şey bir pozisyondu. Gri bir pozisyondu. Antalyaspor maçında yine Bertu Veysel'in arkasına sarkıyor. Onu çok iyi bir şekilde kaçırıyor. Giresunspor maçında da bu kez Lobjanis'le sıfıra inecek bir pas istiyor ve ona da oldukça iyi bir pas atıyor. Bunu çok işte son 5-6 maçından çıkardım bunları. Bol bol yapabiliyor bunu. Bence en iyi özelliği bu. Dikine görerek hücum oyuncularına isabetli paslar atabiliyor. Bu da bence oyun görüşüyle ilgili bir şey. Bu kadar oyun görüşü olan bek az var bizim ligde. Bence altyapısının sağlamlığıyla ilgili bir şey.
Kesinlikle.
Bu tabii Ömer Hoca'nın söylediği gibi baskı altında hani ayağı temiz ve geriden oyun kurmaya yatkın demiş ya Ömer Hoca. Bu sakinlik ve oyun görüşü şeyde birleşiyor işte. Takım baskı yediği zaman oyun kurmada öne çıkıyor. Mesela Galatasaray maçında bir sekans var. Hem Kerem hem Sacha Boey hepsi birden böyle basıyorlar. Orada panik yapmak yerine çizgiye böyle kısa bir pas atıyor sakin bir şekilde. Sonra kendisini hemen boşa çıkarıyor. Tekrar pası alıp bu kez uzun Bertuğ'a vuruyor ve Galatasaray'ın şiddetli baskısından, ki Galatasaray ligin en iyi ön alan baskısı yapan takımı uzun bir süredir Fenerbahçe ile birlikte. Oradan mesela oldukça iyi bir şekilde takımını çıkarmıştı.
En iyi özelliklerini sayarken 3 tane şeyin altını çizdin. Hızı, bindirmeleri ve kafasını kaldırıp oynayabilmesi. Bunların hepsini topladığımızda iyi bir hücum beki diyebilir miyiz Adekugbe için?
Dördüncü olarak da bir de soğukkanlılık denebilir. Aslında bunlar hücumcu olmak için çok güzel özellikler. Ama tam da işte diyemiyorsun. Çünkü iyi bir driblingçi değil. Yani top ayağındayken hızıyla kat edebiliyor. Yani buradan vurup 5-10 metre hızını kullanıp gittiği olabiliyor. Ama dar alanlardan falan mesela dribling becerisiyle topu sürerek vesaire çıkması yok. O yüzden onu rakip bekten kurtaracak şekilde uzun sıfıra indireceğim pas atıldığında o zaman isabetli olabiliyor. Ama kendisi rakip bekten kurtulamıyor. İşte o ortalarda da işlemiştik bunu. Sıfıra o şekilde indirilebilirse başarılı oluyor. Ki o deparları da atıyor o savunma arkasına. En çok offside'a düşen oyuncu, düşen bek oyuncusu bu sezon. Geçen sezonda en çok offside'a düşen beklerden bir tanesiydi. Buraya Hasan istatistiklerini koyar. Yani bu konuda az önce dediğim gibi Galatasaray'da daha iyi olmasını bekliyorum. Çünkü Galatasaray'da onu daha çok sıfıra indirecek çok fazla kaliteli ayak var. Hatta gidebileceği en iyi takımlardan birine gitti. Türkiye'de bence en iyisine gitti hücum zenginliği açısından. Ama kariyerine baktığın zaman hem az sayıda asisti var, hem golü çok nadir. Bir milli takımda attığı, Amerika'ya attığı çok güzel bir gol var ama bir kere olmuş bir şey. Bir de Championship'teyken şey yapıyor. Pas verecek bir arkadaşını arıyor ama yok kimse ve o yüzden mecbur şut atıp böyle gol atıyor gibi. 2 tane golünü bulabildim sadece. Mesela geçen sezon 12 tane şut atmış toplamda. 10'u isabetsiz, ikisi de blok. 12'de 0. Bu sene de 2 tane şutu var. O da 2'de 0. Hani şutlarla da çok etkili olabilen bir oyuncu değil. Skorer açısından 28 yaşına kadar oldukça alt sınırda. Ama bizim ligde zaten Caner ve Güray Vural dışında da öyle isabetli şut atan falan <laughs> bir oyuncu yok zaten. Yani mesela Uğur Çiftçi de son 3 sezonda isabetli şut atamamış. Veya birçok oyuncunun isabetli şut sayısı oldukça eksik, 1 veya 0 gibi. Adekugbe'nin de benzer ama biraz fazla şut attı. Yani 12 şut geçen sene için biraz fazla, onu da söyleyelim.
Şeyi soracağım sana. Eski antrenörüyle konuştum dedim. Başka neler söyledi?
Şimdi o güzel yorumlar yaptı şimdi. Ömer Hoca biraz daha pozitif konuşmak zorunda, isim vererek şey yaptığı için. O biraz daha objektif konuştu. Mesela şey dedi. Çok iyi bir fiziği olmasına rağmen böyle coşkulu oynayan, hırslı oynayan, agresif oynayan bir oyuncu değil dedi. Bence çok doğru bir eleştiri. Bu da mesela savunmasını mükemmelleştiremiyor bu yüzden de. Yani her şeyden biraz var, hiçbir şeyden tam yok. Mesela mental sakinliği çok güzel ama agresifliği de çok eksik, cesareti. Mesela Kürşat bana şey fotoğrafını attı. Antrenmandan bir fotoğraf atmış. Böyle bacağı var adamın. Abi canavar birini aldık falan diyor, böyle sevinmiş, Galatasaraylı oldu. Ama mesela sahada hiç öyle değil. Sahada çok kibar bir dev yani. Şey gibi. Notre Dame'ın kamburunu sen okumuşsundur.
Evet, okudum.
Quasimodo. İngilizcesi Quasimodo'ymuş bu. Yine çevirilere takılıyorlar.
Hı hı.
Fransızcası da Quasimodo'ymuş. Dün baktım.
Quasimodo. Hı hı.
Quasimodo da işte çok kibar bir dev, kızdırmazsan bir şey <laughs> yapmayacak bir adam. Adekugbe de biraz onu andırıyor. Yani böyle zaten Hasan bulmuş yine, piyano çalıyor mesela. Çok güzel piyano çalıyor.
Hı hı.
Sonra Norveççe öğrenmiş. Norveç basınında şey çıkmış, haberler çıkmış kendisini öven, Norveççe zor bir dildir diye tahmin ediyorum. Onu öğrenmiş. Ya bizde mesela Türkiye'de ırkçılık yok denir ama bence var. Burası hassas bir konu, dikkatli anlatacağım. Böyle siyahi futbolcu görüldüğü zaman şey deniyor adama işte, çok agresiftir, çok serttir ama işte atıyorum top kullanamaz. Aslında o yüzden tamamen düşünülenin aksinde bir oyuncu. Hem altyapısı daha iyi Türk futbolculara göre, kafasını kaldırarak oynayabiliyor. Hem de öyle agresif, coşkulu bir oyuncu değil, ısıran bir oyuncu değil. O yüzden düşünülenin çok aksine. Mesela N'Sakala'ya benzetmişler, hiç benzemiyor. N'Sakala ile hiç alakası olan bir oyuncu değil. Yani bunları da söylemek lazım.
Yani şunu düşündüm sen anlatırken, Geldiği ülke altyapısı tabiatını da şekillendirmiş olabilir bu arada. Senin de dediğin gibi yani siyahi olunca hep o Arok'taki top görmedi kaç aydır olan sahnesi geliyor insanın aklına ama gerçekten altyapısı tabiatını da şekillendirmiş olabilir oyuncunun.
Evet. Aynen. İşte biraz daha Kanada Fransız kültürü var ya, Dubois'a daha çok benziyor mesela tarzı, <laughs> oynama şekli de aklıyla oynamaya çalışıyor daha çok.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mesela Fransız dedim ama mesela Boy gibi değil. Boy mesela agresifliğini kullanmayı seviyor ve çok da iyi, çok da işine yarıyor bu. Adekugbe'nin de fiziği öyle olmasına rağmen o Boy gibi değil. Hatta işte o ikili mücadelede Boy'la çarpıştılar. Daha hızlı gelmesine rağmen Adekugbe çabuk bıraktı, yıldı. Boy sertliğini koydu ve topu almıştı o pozisyon. O ikisinin karakteri arasında net bir göstergedir yani. Ya bu karakter özelliği aslında istatistiklere çok güzel yansıyor Zübeyde. Bunu istatistikleri gördükten sonra daha da kafamda pekişti. Mesela Adekugbe geldiğinden beri hem geçen senede hem bu senede en az tackle hamlesi yapan oyuncu. Yani en az baskıya giden. Bizim Türk altyapısından gelen oyuncular hepsi böyle tutamıyorsun adamı, pozisyonda tutamıyorsun. Saldırıyor. Kendi pozisyonun dışına gidiyor. Sabri öyleydi ya mesela, rakip kaleciye basıyordu sağ bek.
Hı hı.
Sonra onun tarafına bir top atıyorlardı, bomboş. Yani burada mesela öyle değil. O en az basanlardan. Aslında Hakan Balta gibi savunma yapıyor yani. Pozisyon alıyor, reaktif bir savunma, bekleyerek genelde dengede durmaya çalışıyor. Gitmiyor o kadar. Gidip de hata yaptığını da gördüm birkaç kere ama genelde bekleyen bir savunma şeyi var. O yüzden de en az çalım yiyen oyuncu oluyor ligde. Bek oyuncular arasında 2 sezondur. En az çalım yiyen. Çünkü zaten hızlı ve belli bir fizik kalitesi var yani. Gücü falan var. Kullanmasa da var o güç.
Hı hı.
Zorla adamın üzerine gidersen de alıyor topu. Yani kolay kolay çalım yemiyor. Ama genelde geri kaçarak savunma yapıyor. Ve bu geri kaçarak savunma yapması da beni çok kızdırıyor aslında. Çünkü Patrick Van Aanholt'ta da ben hiç sevmezdim. Çok majör bir özellik değil ama benim çok takıldığım bir özellik. Bek oyuncuların kolay orta yaptırmasına ben çok kızıyorum. Patrick Van Aanholt da bu Adekugbe'de böyle yumuşak savunma yapan bekler ve rakiplerin kolay orta, mesafe bırakıyorlar orta kesen oyuncuyla 3-4 metre ve kolay ortalar kesmesine sebep olabiliyor. Mesela son dönemde Giresun maçında yedikleri gol, Bayiç kafayla atıyor. Öncesinde çok kolay orta kestiriyor Adekugbe. Sonra Başakşehir maçı yine bu sezon. Traore'nin hem attığı golde uzak kalıyor, şutuna kapatmakta uzak kalıyor. Çok dengede durmaya çalışıyor, işte pas atmasın falan, geride kalıyor ama. Hem de diğer golde yine Traore'nin kolay orta kesmesine sebep olabiliyor. Yakın duramamış Traore'ye. Sonra mesela geçen sene Sivas maçını buldum. Sivas maçında amatör bir penaltı yapıyor. Geldiğinden beri en kötü hatası. Orada da mesela oyuncu dribbling yaparken o geri geri kaçıyor. Kaçarken de dengesi bozuluyor ve gelen orta eline çarpıyor. Penaltı oluyor. Orada işte mesela sertliğini ve agresifliğini hiç göremiyoruz. Bassa kanadın üzerine alacak topu, belki atağa başlatacak ama hep kaçarak, geride durarak savunma yapıyor. O beğenmediğim özelliği olarak onu söyleyebilirim. Ya bu arada eski antrenörü şey de söyledi. Antrenmanlarda hiç surat asmayan düzgün bir karakter olduğunu da söyledi. O da güzel bir bilgi. Hani problem çıkarmayacak şey biri. Saha içinde de işte biraz daha Atiba gibi vatandaşı, abisi. Hani evet, Atiba'nın da bir pozisyonu var ya, birisi ona böyle sert mi giriyordu, vuruyor muydu? O hiç cevap bile vermiyordu. Öyle bir epik bir pozisyon var. Adekugbe de öyle. Hatta Norveç'te bizim Akintola, Adana Demirspor'da oynayan, o da Norveç'te oynarken Adekugbe vurmuş, kırmızı kart görmüş. Norveç'te olay olmuşlar. Hiç karşılık vermemiş ona da. Şey yapmamış. Süper Lig dışında öyle çok fazla sarı kart istatistiği de yok geçmişte. Ama Süper Lig'de biraz kartları artmış ama çok fazla kart gören bir oyuncu da olmamış. O da yine daha yumuşak, fiziği kadar sert olmayan oyun anlayışıyla ilgili diye düşünüyorum.
Savunmada sert, agresif değil dedin ama pozisyon bilgisini merak ediyorum. Markajı vesaire nasıl?
Bence iyi. Ben ilk Antep maçını izledim. Sondan başlayarak izliyorum. Son maçı Antep maçıydı. Orada biraz fazla kanada açıldığını, çizgiye oynadığını gördüm ve biraz sol stoperle arasında mesafe bırakıyordu. Bu da benim en çok dikkat ettiğim şeylerden bir tanesi. Bekler stoperlere yanaşmazsa oraya çok top yiyebiliyorlar ve çok fazla problem yaratabiliyor. Geçen seneden de hatırladığım Adekugbe hep çizgiyi kullanan ve sürekli bindiren, çok stopere yanaşmayan bir şeydi, bek oyuncusuydu. Ama geçen sene Ömer Hoca'nın taktiği buydu zaten. Kamil Ahmet sağ bekleri daha savunma özelliği olan, sakatlıklarından sonra daha böyle defansif özelliklerini geliştirmiş bir bek. Kamil Ahmet o yüzden stoperleşiyordu. Daha merkeze kayıyordu ve Adekugbe'yi çizgiden hücuma gönderiyorlardı. Biraz işte Dani Alves Abidal modelinin ters kanat işleyeni şeklindeydi. O yüzden biraz sistemle ilgiliydi o anladığım kadarıyla. Çünkü daha sonra Galatasaray ve Trabzonspor maçlarını izledim Adekugbe'nin. Onlar daha büyük maçlar. Orada çok daha fazla geri çekiliyorsun. Kanat yardıma geliyor beke. Ve Adekugbe'nin sürekli bir stoper gibi merkezde durduğunu ve Trabzon maçında Djaniny'yi, Galatasaray maçında da Barış Alper'i hep yakın takip ettiğini gördüm. Hatta kanatları değiştiriyorlar. Galatasaray maçında Barış Alper'le Kerem. O ikinci ve üçüncü gol ard arda geliyordu ilk yarının sonunda, hatırlarsın. Kerem'le Barış Alper kanatları değiştiriyor. İkinci golde Kerem'in başında yine Adekugbe. Mata arkaya kaçıp oradan o alandan golü atıyor. Mata takip edilemiyor yani. Adekugbe hep oyunculara yakın. Yani hem Barış Alper'e hem Djaniny'ye, Kerem geçtiğinde Kerem'e markajı oldukça iyi yapıyor o konularda. Doğru da pozisyonlar alıyor. Öyle çok şey pozisyonlar görmedim. Ama işte o mesela hava toplarında Trabzon maça 2-1 yenik duruma düşüyor. Hem Djaniny'ye atılan toplarda mesela Djaniny vurmuş kafayı. Aslında Adekugbe'nin o kafaları vurdurmaması lazım o fizik şeyiyle. Ama yeterince işte cesur ve agresif gitmediği için o toplara biraz vurdurmuş. Vitor Hugo mesela onun üzerinden kafa vurmuş. Barış Alper vurdu ceza sahasından, hatırlarsın belki, dışarıya vurmuştu. Yani oralarda hep yakın bozmuş o kafa vuruşlarını ama mesela kendisi biraz daha sert, biraz daha agresif olsa kendi vurur Sacha Boey gibi. Onları alamamış. O da biraz yine oyun karakteriyle ilgili ama markajı da iyi. Pozisyon hataları falan da Emre Taşdemir kadar falan hiç yapmıyor yani. Onları çok daha bilerek oynuyor oyunu.
Daha da tecrübeli bir oyuncu zaten.
Son olarak o zaman sence Galatasaray açısından doğru bir transfer mi? Galatasaray'daki geleceğini nasıl görüyorsun Adekugbe'nin?
Şimdi bütün hafta sonu Adekugbe izleyerek geçtiği için umarım iyi bir <laughs> geleceği olur.
<laughs>
<laughs> Kısa sürmez yani. Niye o kadar yaptım bilmiyorum ama çok maç izledim yani. Çok Adekugbe izledim. Umarım iyi olur. Ama şimdi Kazımcan var. Dubois bence çok iyi oynadı Trabzon maçında ve bence bunların çok üzerinde bir bek oyuncusu kariyer olarak da kalite olarak da. Ama yerliden dolayı da bayağı bir süre alabilir. Kazımcan daha potansiyelli yaşından dolayı çünkü. Ben Kazımcan'a yakın bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Kazımcan'ın cesareti ve agresifliği, daha diri bir oyuncu olması Adekugbe'den iyi özelliği. Adekugbe'nin daha sakin ve kafasını daha iyi kaldırarak, görerek oynamayan bir oyuncu olması da Kazımcan'dan daha iyi özelliği ama Kazımcan 7-8 yaş daha küçük ve daha potansiyelli. O yüzden ona biraz daha süre verileceğini düşünüyorum. Adekugbe'nin de bu büyük maçlar, işte zorlu maçlar, şampiyonluk maç yolunda stres maçlarında sakin ve tecrübeli olmasıyla Kazımcan'ın önünde oynayabilme ihtimalinin daha yüksek olduğunu ve o yüzden geçiş döneminde Adekugbe'den faydalanabileceğini düşünüyorum. Burada o şeyi ortaya çıkarır. İçindeki Sacha Boey gibi olur. Çünkü Galatasaraylı oyuncular Sacha Boey'u da çıkardı aslında bu şekilde. Yani onun içindeki şeyi çıkardılar çünkü onu iyi kullanıyorlar. Bekleri sıfıra indirme, onun önüne pas atma vesaire. Adekugbe'yi de belki o şekilde kullanabilir. Mertens'i, Oliveira'sı vesairesi. O yüzden biraz görmek lazım. Bence bir şeyler var. Umarım onları ortaya çıkarabilir.
Aykut Kocamanlık yaparak kapatayım o zaman. Doğru toprağı bulursa neden çiçek açmasın <laughs> diyelim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Diline sağlık Sinan abi.
Senin de. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.